Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün son hızla devam ediyoruz. Bugün yine iş Çincesi ile ilgili yeni bir çalışma sunuyorum sizlere. Resmi ve gayri resmi kelimeleri çalışacağız. İlk çalışacağımız kelime ile kelimesi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki normal günlük konuşmada ile kelimesi gēn ifadesidir. Bir de ve kelimesi olan h'yı kullanıyoruz. Ama iş Çincesinde yü, yü bu kelimeyi kullanıyoruz. Tabii iş Çincesinde normal Çince'de konuşurken Türkçedeki gibi gizli özne vardır arkadaşlar. Biz buraya özneyi yazmadan ne yapılması istediğini, kime yapılması istediğini bir şekilde ifade ediyoruz arkadaşlar. Örnek cümle olarak da yü, kı, hu, tan, hua. Yü, kı, hu, tan, hua. Yani müşteriyle konuşun. Siz müşteriyle konuşun ifadesini buraya örnek olarak koyuyorum. Sizler de kolaylıkla öğrenin, çalışın diye teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.